Anlattım. Bir bakalım dedi. Ekibini sağladı. Kendisi geldi, gördü, uygun gördü. Allah razı olsun kendisinden. 5 yıl beraber çalıştık. Hiç götürün projeyi aksatmadı. Anlar, dinler, yapalım der. Yoksa bir projesine bakarımdır. 5 yıl zarfında yaptığım eserleri saysak zamanınızı çoğalır. Kendisine Allah razı olsun. Buraya bir hayırsever buldu. Allah razı olsun. Abdullah'ın evladımız Allah gayrı rahmet eylesin. Annesine babasına Rabbim sabırlar versin. Belediyemizle beraber burayı yaptılar. Burada emeğe geçen başta başkanım, ekibi, bütün personele ayrı ayrı teşekkür ederim. Hayırseverlere tekrar teşekkür ederim. Geçtiğimiz günlerde başkanımla görüştüğümüzde baharda buraya bayanlarla çocuklar okuyacak. Ama bizim gibi Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek isteyen kişiler var. Onlara bir demirci dükkanı vardı. Orada belediyeye geçmiş. Oraya söyledik, geldi, baktı, baktırdı. Şimdi biz yaştakiler ve akşam sanayide çalışanlar falan Kur'an öğreneceği bir yer yapıldı. Başkanım söylediği gibi orada biraz açılacak. Ben Hisarcık adına ve şahsım adına başkanım ve ekibe teşekkür ederim. Hayırlı mübarek olsun, saygılar sunarım.
Sayın Başkanımıza ve kıymetli muhtarlarımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kıymetli hayırseverimiz Sayın Muharrem Han Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kayseri Milletvekilleri, Melikgazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Palancıoğlu ve Hisarcık halkına hoş geldin der, saygılarımı sunarım. Burayı yaptırmak için müracaat ettiğimde Palancıoğlu'nun yardımcı olması için ayrıca kendisine teşekkür ederim. Yavrumun mekanı hayırlı olsun. Hisarcık halkına hayırlı uğurlu olsun. İnşallah gelecekte küçük çocuklara, yeni nesillere hayırlı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Kıymetli hayırseverimize konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Kayseri Milletvekilimiz Sayın Şaban Çopuroğlu Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Değerli milletvekillerim, kıymetli belediye başkanım, Milliyetçi Hareket Partimizin ilçe başkanları, il yönetim kurulu üyeleri, AK Parti'mizin il başkan vekili, meclis üyelerimiz, Kadın kollarımız, gençlik kollarımız güzel bir cuma gününde güzel bir açılışla hep beraber huzurlarınızdayız. Ben diyorum ki iyi ki çalışan belediye başkanlarımız var. Belediye başkanımız bu organizasyonu yaptı, bizleri de buraya davet etti. Bizler de ucundan kıyısına hiçbir katkımız olmamasına rağmen burada bir kendimizi ifade etme şansı buluyoruz. Tabii burada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Hayırseverlik deyince hakikaten Kayseri'nin ciddi manada bir karşılığı var. Ancak hayırseverliğe başka bir versiyon taşıyan belediye başkanımız da Mustafa Palancıoğlu. Yani tabiri nasıl bulurum bilmiyorum ama kendi başıma bir slogan üretmeye çalışsam herhalde şunu söylerim. Neyin varsa kalanını Palancıoğlu tamamlar gibi bir yöntemle az da olsa çok da olsa vatandaş geliyor. Belki de bir bina yaptıracak kadar imkanı var ama iki tanesini yarım yarım yaptırmak istiyor. İlave etmek istiyor. Bununla şehir baştan sona hayır eserleriyle donatılıyor. Aslında burada hayırsever razı, belediye razı, hakikaten çevredeki yaşayan insanlar da razı. Muhteşem bir atmosferde bir araya geliyoruz. Belki de bu mekanların değerini pandemide çok iyi anladık. Çünkü iki insanın yan yana gelip biraz sohbet edebilme şansının olmadığı dönemlerde hep karşımızda sosyal sıkıntılar çıkmaya başladı. Belki de son dönemde psikologların daha çok artmasındaki sebeplerden bir tanesi de, biraz haddimi aşıyor muyum bilmiyorum ama pandemi sürecinde insanların birbiriyle sosyalleşmemesinden kaynaklanıyor. İşte buralar tabii ki dini hassasiyeti olan yerler, sosyalleşme mekanlar diye tarif edip çok farklı bir atmosfer taşımak yanlış olur ama burada sosyalleşmeye de çok ciddi manada katkı verecektir. İnsan herhalde ölünce en çok hafız olmadığına üzülecektir diyorlar şu internette baktığımız zaman. İnşallah buradan da güzel hafızlar, hafizeler veya Kur'an'ı güzelce okuyup okuduğunu anlayan, anladığıyla da amel eden insanlar yetişir diye murad ediyoruz. Yalnız başkanıma bir şey söylemek istiyorum. İl müftümüz geldiler. Hoş geldiniz Sayın Müftüm. Tabii başkanım burada erkekler için ayırdığınız yer biraz küçük olmuş başkanım. Yan tarafta sağda solda bir yer daha varsa oraya da katmanızı rica ediyoruz. Cenab-ı Allah okumayı, okuduğunu anlamayı, anladığıyla da amel etmeyi nasip etsin diyorum. Heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Vekilimize konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere İl Müftümüz Sayın Durmuş Ayvaz Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Çok muhterem milletvekillerim, belediye başkanım, çok değerli kaymakamlarımız, çok kıymetli misafirler, hayırseverler, her birinizi bu mübarek cuma gününde kalbi selamlarımla selamlıyorum.
Çok mutluyum tabii bugün. Çünkü okuduğum ayeti kerimede ve daha sonraki hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz insanların en hayırlısının Kur'an'ı öğrenen ve öğreten ve bunlara vesile olanlar olduğunu bizlere müjdeliyor. Çünkü kainatın en büyük muallimi, en büyük öğretmeni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Allah da bu kainat kitabını okumamızı, kainat kitabıyla beraber kendisine ulaşmamızı bize emrediyor. Kainat kitabını okuyabilmemiz için ilahi kitabı okumamız lazım. İlahi kitabı okumak için de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi okumak lazım. Dolayısıyla kainat kitabının anahtarı Kur'an'dır. Çünkü Kur'an insanlara şifa ve rahmet olarak gönderilmiş, dünya saadetimizin ve ahiret mutluluğumuzun ebedi kaynağı ve vesilesi. Bu vesileyle hayatının çeşitli dönemlerinde din eğitimini tam alamamış, yarım almış kardeşlerimiz, vatandaşlarımıza açacak olduğumuz bu Kur'an kurslarında hayatında eksik kalan yönleri tamamlayacağız. Dolayısıyla tamamlayıcı bir eğitime vesile olacağız. Bu güzel Kur'an kurslarımızı, bu imkanları bizlere veren belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Çünkü devletimizin, milletimizin gücü, kuvveti, varlığı insanlarımızın hizmetinde ve emrinde. Bu vesileyle hayır sahiplerine şükranlarımı sunuyor, saygılarımı ifade ediyorum.
Sayın Müftümüze konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, şimdi Kur'an-ı Kerim tilaveti için Hisarcık Medine Erkek Kur'an Kursu öğreticisi Hafız Ali Öztürk hocamızı sahneye davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Hafız Ali Öztürk hocamıza bu güzel Kur'an-ı Kerim tilaveti için çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, şimdi açılış törenimize geçeceğiz. Ben değerli protokolümüzü, milletvekillerimizi, belediye başkanımızı, il, ilçe başkanlarımızı, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimizi, il müdürlerimizi, meclis üyelerimizi sahneye davet ediyorum. Sayın muhtarlarımızı da buraya davet ediyoruz. Açılışımızın hemen öncesinde hayırseverimize Kur'an kursumuzun maketi ve çiçek takdimi gerçekleşecek. Açılış duamızı gerçekleştirmek üzere mikrofonu İl Müftümüz Sayın Durmuş Ayvaz hocamıza takdim ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Yüce kitabını okuma, okutma, hizmet etme gibi büyük bir şeref ile bizleri müşerref eyleyen Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Kainatın muallimi, Kur'an'ın muhatabı Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun Ya Rabbel Alemin. Bugün yapılan bu hayrı indi ilahiyende salih bir amel olarak kabul eyle Ya Rabbi.
Mahallemize, ilimize, ülkemize hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Burada doğru bilgiler edinmeyi, doğru bilgilerle beraber sana layık bir kullar olmayı cümlemize nasip eyle. Burada eğitim alacak olan cümle kardeşlerimize hayırlı ilimler nasip eyle. Belediyemizin yapmış olduğu çalışmaları, valiliğimizin yapmış olduğu çalışmaları, ülkemizin yapmış olduğu çalışmaları hayırlı eyle, bereketli eyle. Devlet büyüklerimizin, milletimiz, vatanımız için aldığı kararları isabetli, yaptığı işleri mübarek eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi amin diyen cümle geçmişlerimize de böyle bir hayır yapmayı veya hayırlara vesile olmayı nasip eyle. Canların cananı Peygamberimizin ruhu için, cümle geçmişlerimiz için, tüm şehit ve gazilerimiz için El Fatiha.
MELİKGAZİ Belediyesi Murat Han Kur'an kursumuz hayırlı uğurlu olsun. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç Beyefendi törenimize katılamadılar ama mesaj gönderdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Merkeze başvuru için Şehit Resul.